Hepinize yeni videodan merhaba arkadaşlar. Ben iEnesWinner. Arkadaşlar bugün çok güzel video konumuzla karşınızdayız. Bugün craftrise tarihinin en pahalı, en değerli loncasını satın aldım. Bunun hakkında bir video çektim. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, videomu beğenmeyi unutmayın. Öyleyse videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, güzelinden oyunumuza geçtik. Bu arada yanımda Yusuf var. Yusuf hoş geldin.
Hoş bulduk hocam.
Nasılsın Yusuf?
İyiyim ben de. Sen nasılsın?
Ben deyim. Şöyle bir hareketsiz kalsana.
Tamam, şöyle hatta ben bir döneyim en iyisi etrafında. Şu şekilde güzel bir şekilde.
Gördüğünüz üzere Winnerizm pelerinimiz de bu şekilde arkadaşlar. Winnerizm loncasını başlıktan gördüğünüz üzere Craftrise'ın en değerli loncasını satın aldık arkadaşlar. Satın aldık demek bir tık yalan oluyor. Satın almadık, hediye olarak aldık. Ee, böyle bahsetsem daha güzel olur. Ee, Gökselkırca semifinallarla sese gittik. Craftrise'e video çekmeyeceklerini belirttiler. Biz de loncayı onlardan hediye olarak aldık. Buradan onlara da çok çok teşekkürlerimi sunuyorum. Çok teşekkürler. Loncaya geldiğiniz zaman nasıl bir yararlar olacak falan diye bahsetmem gerekirse arkadaşlar, loncaya girdiğiniz zaman üç x coin çarpan dediğimiz şey mevcut. Yani e, diyelim bir maçtan e, beş yüz coin alacaksınız. beş yüz coin yerine bin beş yüz coin kazanıyorsunuz. Bu cidden çok çok güzel bir şey. Artı olarak R G B takımımız mevcut. E, lonca önceden YouTuber loncası olduğu için sınırsız pelerin üyeliği mevcut. Mesela ben on yıl sonra diyelim ben öldüm. Bir şeyler oldu, Allah korusun. Başımıza bir şeyler geldi veya YouTube'u bıraktık. Siz gene on yıl sonra girseniz bile craftrise sunucusu duruyorsa pelerin sahibi olacaksınız. Bu cidden çok çok güzel bir şey arkadaşlar.
Hemen geliyorum bu arada yanına doğru.
Gel, ben de bir arkadaşı keseceğim derken öldüm. Bu şekilde hemen tekrardan yan tarafımıza gitmek istiyorum. Bu arada arkadaşlar şeyden bahsetmek istiyorum. Discord sunucusu açtık. E, Winnerizm loncasının adı altında. Winnerizm e, nokta G G slash Winnerizm yazarak katılabilirsiniz veya sadece Winnerizm yazarak da Discord sunucumuza katılabilirsiniz. Burada neler yapacağız? Berat, sen de örnek verebilir misin? Sana birazcık bahsetmiştik.
Discord'dan.
Evet.
Kankam anladığım kadarıyla büyük bir çekilişler falan olacak vesaire. Böyle küçük YouTuber'ları falan olsun, onları toplayacağız.
Evet. Ben örnek vereyim, hemen bahsedelim. Arkadaşlar ilk öncelikle YouTube'a diyelim başlamak istiyorsunuz. Beni izleyen kişilerin çoğu YouTube'a başlamak istiyor. Nasıl başlayacaktır? Neler yapması gerekiyordur? Destekleyecek kimsesi falan yoktur e, arkadaşlar. Veya nasıl başlayacağını bilmiyordur falan. Discord sunucumuza katılırsa biz bunların hakkında küçük YouTuber'lara, YouTube'a başlayacak herkese yardımcı olacağız. Gelişmelerini sağlayacağız. Artı olarak mesela gördüğünüz gibi bin abonesi, beş yüz abonesi, iki yüz abonesi olan herkesin bile, diyelim örnek veriyorum, Roex YouTube gibi bir loncası mevcuttur. Biz de bunları şey yapmayı planlıyoruz. Loncası açmamış olan, loncası olmayan kişileri e, loncamıza toplayacağız. Bir lonca adı altında bütün herkes bizim loncamıza tabii kabul ederlerse eğer ki, bu kesin bir şey değil, kabul ederlerse bizim loncamızın altında olacak. Birbirimizi destekleyeceğiz. Sadece bir kişi değilim değil. Diyelim bir sürü kişi olacak. Mesela o gün ben gece on ikide yayındayımdır. Yayını birde kapatacağımdır.
Yayını kapatmadan önce bakacağım. Mesela bu arkadaşımız yayını açacakmış. Arkadaşımız yayın açana kadar yayınımı devam ettireceğim. Yayını kapatmadan önce diğer arkadaşımızın yayınını linkini chatinde paylaşacağım. Böylece arkadaşlar desteklemiş olacağım. Hem de arkadaşlarımız da gelişecek. Bu tarz bir hedefimiz mevcut ki bunu da başarabileceğimize inanıyorum. Bu şekilde bir düşüncelerim mevcut. Hem de herkes için çok yararlı olacak arkadaşlar. Sadece bir kişi için değil. Çünkü herkes için bunu yapacağız. Çok da yararlı olacağını düşünüyorum. Bence çok mantıklı, çok da güzel bir karar benim için veya hepimiz için diyebilirim.
Peki kankam, şimdi biz loncaya girdik ya.
Hı hı.
Girdik loncaya mesela. Bakacağız loncada kaç kişi var? Az kişi var. Neden loncada az kişi var madem gerçek semi winner loncasıysa? Onun hakkında bir bilgi versene.
Biz arkadaşlar loncayı almadan önce biz bu konu hakkında çok çok konuştuk. Yaklaşık yirmi beş dakika falan biz çok konuştuk. Ama e, bilmiyorum Craftrise'ın kurallarından dolayı mı artık neyden dolayı bilmiyorum. Loncadaki herkesi atmadan hiçbir şekilde loncayı devredemeyeceğini söyledi. Ben loncaya şey yaptığım zaman yaklaşık bin aktif üye falan mevcuttu loncada. Ama maalesef herkese atmak durumunda kaldık. Loncayı devretmeden önce. Herkese attıktan sonra loncayı bize devredebildi. Devret aslında şey olsa, kimseye atmasaydı falan bizim için çok çok güzel olacaktı ama maalesef belki Craftrise'ın kurallarından dolayıdır. Bu kuralı bilmiyorum ama bu şekilde yapmak zorunda kaldık. Bu arada Discord'dan bahsetmiştik. Ee, şunu da belirtmek istiyorum. Discord sunucumuzda her zaman çekilişlerimizi vesaire yapacağım. Mesela yayınımıza katıldınız, bir şey kazanamadınız vesaire. Discord sunucumuza katıldığınız zaman her zaman çekilişlerimiz olacağı için her türlü bir şeyler kazanabileceksiniz. Bu da cidden sizin için çok güzel olacaktır arkadaşlar. Bu arada bir önceki videomuzda Şeytan'a şey söylemiştim. Chat'te kendine belirtse V I P'sini vereceğimi söylemiştim. V I P Plus'ı Şeytan'a teslim edildi. Şu anda da ekrandan çıkan S S'ten de görmüş olduğunuz üzere R C'si, R C'sini R C olarak teslim ettik tabii ki de. Kendisi V I P Plus almayı tercih etti. Ee, her şeyini teslim ettik. Ekran görüntüsünü ekrana koyacağım. Bizde hiçbir şekilde yalan olmaz, yanlış olmaz arkadaşlar. Yayına katılan, çekilişimize katılan insanlar da bunu biliyordur. Büyük çekilişi düzenlemeyi planlıyorum bu arada ekstra olarak. Ama hani M V P falan tarzında değil. Ben daha çok şey olarak düşünüyorum. Benim odamı sen biliyorsun Berat.
Evet evet biliyorum.
Ee, şu an elimde iki tane fazlalık mouse var. Birkaç bir şeyler daha alıp topluca bir hediye yapmak istiyorum. Ekipman çekilişi yapmak istiyorum. Bunun da bilgisini şu an Glorious Model O ile Razer Detailer Essential Mouse'u mevcut. Sıfır kapalı kutu. Yalan olmasın, eşan, e, Razer'ın kutusunu açtım. E, sadece test ettim. Geri kapattım. Onun da bilgisini vereyim. Bu arada kanka sen ne yaptın ya öyle? Onun da bilgisini vereyim. Bu tarz çekilişlerimiz de olacak yani arkadaşlar. Sadece R C falan değil. Her türlü çekilişlerimizde bulunacağız. Her türlü çekilişimiz olacak.
Maymun ettin kanka bizi ya.
O arkadaş kaçtı ya.
Gör, var mı bir infosu?
Buradan gel, buradan buradan. Buradan da yol var.
Arkadaş nerede şu an? Arkadaşlar bu arada Solo'da hiçbir şekilde bu arada ben normalde elmas set elmas kılıç çekmem.
Arkadaş en son yeşildeydi ya.
Bunun bilgisini vereyim. Ama bu arkadaşla yaklaşık şu an bir beş dakikadır uğraşıyoruz. Videom on dakika oldu. Videoyu paylaştığım zaman zamanla bakabilirsiniz. on dakikalık bir süreç olduğu için maalesef çekmek zorunda kaldım.
Tamam arkadaş bizim base'e gidiyor. Sen geri git kankam.
Tamam öyle yapacağım zaten.
Şu an geldi bizim base'e. Kıracak.
Kırsın, hiç problem yok.
Kırdı.
Kırsın. Arkadaşlar ben burada şey sanıyordum ya. Şöyle ben bir arkadaşımızı aşağı atayım. Sen de öldün ama olsun.
Adamsın. Çok güzel bir taktik oldu bu arada.
Evet. Yanıma gelsen de. Arkadaşlar bir videomuzdan da bu kadardı. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.